akıbetinden endişe etmeyenin akıbetinden endişe edilir. Gerçekten öyle olma, cihdi gayreti içinde olma başkadır. Ve kendini gerçek bir emniyet zemininde, emniyet yolunda görmek daha başkadır. İnsanlığın iftihar tablosu, ele alınıp, yazılıp, çizilip üzerinde durulması gerekli olan şey. Akıbetinden endişe ettiği, onu ifade eden sözler, ben onu, ona saygımın, onun konumunun ifadesi olarak muktedabih olması itibariyle arkasındakilerine mesaj mahiyetinde yorumlamaya çalışır. Sözlerinde öyle endişe dökülüyor ki, Böyle benim diyen müminler onda biri kadar, onun onda biri kadar. O endişeye sahip değiller. Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer endişe ediyor. Hz. Osman endişe ediyor. Hz. Ali endişe ediyor. Ayşe validemiz bir nur hanede dünyaya geliyor, teşrif ediyor ve daha kendini henüz idrak etmeden eder etmez kendini nur dairesi, nur helezonu, nur halesi içinde buluyor. Her gün sabah akşam vahyi sağanaklarıyla arınıyor. Göklerin yere indiği bir evde, bir saadet hücresinde hayatını geçiriyor. Fakat o kadar endişeli ki, yeğeni Hazreti Urve'nin onun namazda nasıl ağladığını hıçkıra hıçkıra saatlerce ayakta durduğunu anlatıyor. Onu birkaç kez ifade etmiştim. Fakat bir keresinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ehlinizi ahirette hatırlar mısınız diyor. O iyilik adına, tebşirat adına veya inzar adına diyeceği şeyleri hep Cenab-ı Hakk'ın muradi istikametinde, onun demesi istikametinde icra ve eda buyuruyor. Üç yerde asla diyor. Üç yerde asla. Ayşe-i Sıddık'a ümmet bil icma doğrulardan daha doğru dedikleri mübarek bir anne. Ve hepimizin anne demekle iftihar duyduğumuz Mübarek bir kadın, kadınların sultanı. Kendi ameline, davranışına, saatlerce ayakta durmasına değil. Eşinizi, ehlenizi orada hatırlar mısınız ya Resulallah diyor. Üç yerde asla. Bu kadar endişe duymak lazım. Enaniyetin hüküm ferma olduğu, İnsanların kendilerini çok emin doğru yolda zannettiği vehim ve kuruntulara takılıp gittikleri bir dönemde yaşıyoruz. Virüs gibi o bize de bulaşıyor. Hepinize, hepimize de bulaşıyor bir yönüyle. Hiç yarını düşünmüyoruz. Bugünün kulları gibi yaşıyoruz. Bugünün kulları. Bugün saltanatım olsun, devdebem olsun, ihtişamım olsun, filolarım olsun, villalarım olsun. Bir villada İngiltere'de, bir villada Almanya'da, bir villada Fransa'da yapayım. Ne olur ne olmaz şimdi işler dümeninde gidiyor ama bakarsın yine birileri bir terslik çıkarır. Ve bana da bir uçağa binip oraya gitmek düşer en iyisi dünyanın değişik yerlerine çuvallarla para taşımalıyım. Oralarda yatırım yapmalıyım. Bu alternatiflerden tek birisi bile bana yettiği, ölünceye kadar yettiği halde ne olur ne olmaz. Birkaç yerde aynı alternatifi değerlendireyim. Ne olur ne olmaz. Bugünün kulları, bugüne tapanlar, bugünün putperestleri, zehirlenmiş insanlar, hırsla zehirlenmiş insanlar, tuğli emelle zehirlenmiş insanlar, kuvvetle zehirlenmiş insanlar, muvakkat hakimiyetle zehirlenmiş insanlar. Düşünmüyorlar ki bir gün ben ona sahibim dediği şeyler ellerinden uçup gidecek ve açıkta kalacaklar. Kendilerini zehirleyen o şeyler uçup gidecek. Bu defa maşeri vicdan karşısında hicaptan iki büklüm olacaklar. Allah karşısında iki büklüm olmayan, asa gibi bükülmeyen bu insanlar bugün güce, kuvvete, imkana, iktidara arkasından sürüklenen sürülere güvenip kendine göre bir hayat çizgisi belirlemesine mukabil. Yani Allah'tan kopmuş olmasına mukabil. O gün nasıl bir tablo meydana gelecek, utanacak arkasındaki insanların yüzüne bakmaya, utanacak. Söndürmek istediği nuru söndürme, hele canıyla, hacaletiyle iki büklüm olacak. Ama diyeyim şunu, Kur'an dediği için katiyen söndürmeye çalıştıkları nuru söndüremeyecekler. Çünkü onu Allah yakmış. Bir meşale ki, bir şule ki, bir nur ki Allah Celle Celaluhu onu yakmış, parlatmış. Kimsenin haddine değil onu söndürmek. Yuridun en yutfi'u nurallahi bi afwahihim ve yaba Allahu illa en yutimma nuruhu ve lev karihal kafirun Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla takavulleriyle laflarıyla lakırdılarıyla yalanlarıyla tezvirleriyle iftiralarıyla ağızlarıyla bi diyor Evet. Hainin, fasikin, facirin, zalimin, kâidin, makirin, mütekabbilin, mütekellimin, katibin, naşirin, hepsi o ok tevkuliye giriyor. <laughs> Yuridûne en unur nurallâhi, Allah'ın nurunu, gökleri ve yeri nurlandıran, nur kendi ismi şerifi olan, münevvirun nur olan, musavvirun nur olan Hz. Allah'ın tutuşturduğu bir meşaleyi söndürmek istiyorlar. Zift akan ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Ve yeballahu illa en yutimme Allah hayır diyor, iba buyuruyor. Ve nurunu ikmal ve ikmam etme Meş eti subhaniyesini ortaya koyuyor. Ona hayır, onların üflemelerine hayır. Ben onurumu tamamlayacağım diyor. Velev karihel kafirun. Nankörler. Bir dönemde kendilerine destek olanlara şimdi nankörlük yapanlar. Tutup destekleyip ayağı kaldıranlara nankörlük yapanlar. Milletin temel değerlerini dünyanın dört bir yanında adeta bayrak gibi dalgalandıranlara karşı nankörlük yapanlar. Ve levkerhe'l-kafirun. Kafir nankör de demektir. Bir şeyi örten demektir. Olup biten şeyleri setreden demektir. Onun için lugat manası itibariyle tohumu toprağa gömene ona da kafir denir. O da tohumu gömüyor. Fakat o mahzurlu bir gömme değil. Bunlar ayan beyan hakikati gördükleri halde ona karşı gözlerini kapıyorlar. ''Lehum a'yunun la yusirune biha ve lehum a'zanun la yism'une biha'' Gözleri var ama fakat görmüyorlar. Kulakları var ama mesmata karşı kapalı, duymuyorlar. Öyle olunca da, kalp sistemi ruh sistemi çalışmıyor yararlı bir ürün ortaya koyamıyor çünkü bu iki kanal çok önemli oraya malzeme taşıyor biri gökten gelen semavi emirler onları değerlendiriyor öbürü de tekvini emirler bakıyor onlara eşya ve hadiseleri hallac ediyor değerlendiriyor malzeme üretiyor kalbe ve ruha gönderiyor. O tezgahlarda onlar işleniyor, marifete dönüşüyor, muhabbete dönüşüyor, aşk u şevk u Allah'a dönüşüyor.